Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çarımız kapatıldığı için kutu açacağız. Yeni çarımızdayız. Diğer çarımız kapandı. Buna başladık. Bunu da işte az çok şöyle bir şekilde dizdik. Şunu iki yıldıza vurduk. Komandoları falan az çok yapmaya çalıştık bir şeyler. Bir iki günde bu kadar yapabildik. Ondan sonra bugün sizinle kutu açacağız. Gördüğünüz gibi Harem 1.10 diye Gabriel kutusu aldık. Arkadaşlar der yine yan çarına kredi çekmiş diye. Aman koyayım, işim gücüm yok. 10 tane çara kredi çektim zaten. Her neyse, konu bu değil. Konu Gabriel silah kalkan kutusu açım videosu. Gabriel silah kalkanın açımını yapacağız. Alper kanki hangi şeye gideyim ya? Kutuları aldım.
Ne bileyim.
D1'e gireyim. Ton kaça girsek ki? 12'ye gireyim. <clears throat> Kutuları ikiye bölelim. İkişerli ikişerli yapalım. Evet. Başladım kanki, şimdi açıyorum bakalım.
Hadi hayırlısı.
Gardiyan verdi kanki ya. Oh. İki tane L jeton. İki tane L jeton.
Yapma be.
İki tane L jeton. İki tane L jeton. Oğlum. <laughs>
Şaka mı oğlum?
L jeton. L jeton.
Söverim.
L jeton. Halatlı.
Kutu bitti zaten.
Bundan da gardiyan verdi kanki.
Ciddi misin lan?
Aynen kanki. 14 tane L jeton oldu. 2 halatlı, 2 gardiyan.
Korkutuyorsun beni. <laughs> De bu kredi niye gelmiyor oğlum?
Vay be.